Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz Exit'e hoş geldiniz. Ben Yusuf'tan. Bugün sizlerle birlikte o meşhur KOSGEB serilerimizde sizin gelen yorumlardan derlediğimiz, yani ben KOSGEB'den şu işi açacağım kaç para alabilirim, şu işi açacağım dört yüz bin lira alabilir miyim sorusunu, demek ki bu böyle bir sorun. Biz de artık bunu bir çözelim, bu soruyu bir cevaplayalım. Yüzde kaç ihtimalle bu parayı alabilirsiniz? Bu parayı almanız için nasıl adımlarla gitmeniz gerekiyor? Bunları sizin için derledik. Her adımı söyleyeceğim. Bu her adımdan sonra kaç yüzde arttırdığımızı, nerelerde yüzdelik dilimi çok yüksek atladığımızı göreceksiniz. Videoya geçmeden önce de istediğimiz kanalımıza abone olmanız, videolarımızı izlemeniz, diğer KOSGEB olsun, hayata dair içeriklerimizi izlemeniz ve bunlara beğeni atıp zildirimleri açmanızı ve etkileşimimizi arttırmanızı ve size misafir olmamızı sağlarsanız çok mutlu oluruz. Şimdi hızlıca videoya geçelim. İlk önce arkadaşlar, şimdi yüzdelik dilimimiz başlıyor, maceramız başlıyor. Yüzdelik dilime ilk önce girebilmeniz için girişimcilik belgesini iş yerinizi açmadan önce almanız şart. Hani böyle adım adım gidiyoruz. Bütün sorularınıza cevap vere vere böyle yüzdelik dilimimizi oluşturacağız. Bütün soru işareti gidecek, yani bu belgeyi aldım, ne yapacağım, hepsini bitireceğiz. Şimdi ilk yüzdelik dilime girmeniz için arkadaşlar iş yerinizi açmadan önce bu eğitimi almanız. E-Devlet üzerinden girişimcilik eğitimi alıp sertifikanızı alıp iş yerinizi açmanız gerekiyor. Eğer ki iş yerinizi açtıktan sonra belgeyi alayım, desteği alayım derseniz yüzde sıfır ihtimalle videoya veda eden isim oluyorsunuz. Videoya veda etmemek için, bu videoda devam etmek için ilk önce belgenizi almanız lazım. Daha sonra iş yerinizi açmanız lazım. Bu önemli kritik nokta. Bunun üstüne niye duruyorum abi, tekrar ediyorsun geç diyen için bir saniye şu yüzden. Çünkü devamlı bu soru geliyor. Ben iş yerimi açtım, acaba alabilir miyim? Ya iş yerimi açtım, belgemi aldım. Belgemi şöyle aldım, böyle yaptım. Olmuyor arkadaşlar. Yani bu ilk önce belgenizi alın. Şu an izleyen genç arkadaşlarım da vardır. Üniversite tercihinden sonra belki. Kendinize bir şeyler katmak. Elinizde bir e, ne derler, altın bilezik. Böyle eskilerimizin, anneannelerimizin söylediği altın bileziği bileziğinize takın, bileğinize. Böyle devam edin. Eğer bu alırsanız ilk yüzdelik artışımız yüzde beş ve yüzde on arası alma ihtimaliniz başladı arkadaşlar. İlk yapmanız gereken bu. Daha sonra arkadaşlar yapmamız gereken iş yerimizi açıyoruz. İş yerimizi açtıktan sonra bağlı olduğumuz ilin ticaret odasına kaydımızı yaptırıp faaliyet belgemizi alıyoruz. Ve daha sonra oradan çıkıyoruz. P T T'ye gidiyoruz. P T T'ye gidip uluslararası tebligattaki alıcı kısmını aktife geçiriyoruz. Ufak P T T'ler yapmıyor da bunu. Merkez bir P T T'ye gidiyoruz. Bunun alıcı kısmını Aktifleştiriyoruz ve daha sonra geliyoruz E-Devlet üzerinden KOSGEB veri tabanına kaydımızı oluşturuyoruz. Bunu yaptıktan sonra bakın çok önemli aşamaya geldik. Almamız gereken KOSGEB yüzdesi yüzde yirmi yüzde yirmi beş artıyor. Yani şu an bunları yaptıktan sonra KOSGEB alabilmemiz için yüzde yirmi yüzde yirmi beş seviyesine geldik. Yani dörtte bir. Çok önemli bir değer. Yani bakın adım adım gidiyoruz ama ne yapacaklarımızı adım adım dörtte bir seviyesine geldik. Daha sonra geriye yüzde yetmiş beşlik önemli bir kısım kaldı. Yani yüzde yetmiş beş çok ciddi bir kısım. Orası neden kıymetli? Şimdi anlatıyorum. Veri tabanına kayıt olduktan sonra yani desteği almak için programa başvurumuzu yapacağız. Programa başvurumuzu şu şekilde yapıyoruz. Şu kıstasları belirliyoruz. Bakın bu çok önemli. Çünkü çok ciddi bir kısmımızı dolduracağız burada yüzdelik. Yani o dört yüz bin liraya almanız için yüzdelik kısmı çok ciddi mihenk taşına geldik şu an. Program başvuru formunu doldururken ve iş planı kısmına geçerken samimi, objektif, gerçekçi, realist, yani zaten ikisi de aynı da, ve vizyoner bir form doldurmanız lazım. Neden böyle söylüyorum? Yani buranın çok kıymetli, gerçekçi olması, objektif olması. Şurada hemen şöyle bir değerlendirme yapın. Ya siz birine para verseniz, niçin verirsiniz? Ya paranızı değerlendirirsiniz. Şimdi açık konuşalım. Paranızı değerlendirip paranız para kazanır. Ya da çok sevdiğiniz, çok iyi noktalara geleceğinizi, sizi gururlandıracak, sizi mutlu edecek, yani sizin de burada bir payınızın olacağı bir iş için verirsiniz. Bakın hep kendinize bir faydası var. Yani kimse kimseye bedavaya bir ödeme yapmaz. Yani zaten biliyorsunuz ya, kimse kimse şu yolda geçeninden on lira isteseniz vermez. Yani burada sizden bir beklenti var. Ben bu beklentiyi anlatmaya çalışıyorum. Hani bu yüzdelik dilim biliyorsunuz yüzde yirmi beşe geldik. yüzde yirmi beşe kadar doldurduk ama yüzde yetmiş beşte çok önemli bir kısımdayız. Bu kısımda objektif, realist oluyoruz. Subjektif olmuyoruz. Ve vizyoner bir şekilde geleceğe dair adımlarımızı çok güzel anlatıyoruz. Bunu neden yapıyoruz? Çünkü bizden istenen devamlılığı olan ekonominin en önemli taşları KOBİ'lerdir. Ufak işletmelerdir. Onlar büyür, onlar ayakta tutar. Bunlar da büyük şirketler değildir. Ve siz de burada bir KOBİ olma ihtimaliniz olduğu için devamlılığınız çok önemseniyor. Devamlı ve geleceğe olan, o yüzden planlarınızı paylaşırken geleceğe dair planlarınızı dinlemek istiyorlar. Geleceğe dair planlarınızı başvuru formunda yansıtmanız çok kıymetli. Ve aynı zamanda en kritik bahsetmeniz gereken ve işinizin bu temele dayanması, istihdamı sağlayan bir işletme olması. İstihdamı sağlayacak bir işletme. Yani yoksa öyle parayı vermezler. Yani siz nasıl bir paranızı verirken bir önceki örnekte karşılaştırıyorum. Değerlensin, ben de bu ucundan faydalanayım, mutlu olayım. Değil mi? Böyle sıraladık şu an.
Burada da parayı verirken diyor ki benim ülkemin ekonomisine faydası olsun. Faydası olan bir iş olsun. İstihdam olsun. İstihdam verilerim düşsün aşağı. Daha çok insan istihdamdan yararlansın. Bunu bekliyorlar. Sizden beklenen iki anahtar kilit burada. Bunların totalinde zaten hepsini topluyoruz. Objektif olun demiştim ya. Objektif şekilde iş planımızı, iş modelimizi doldurmamız çok kıymetli. Zaten kanala abone olanlar ve bizi uzun süredir abone olmadan da takip edenler biliyor ki çok muhteşem bir seri yaptık biz. KOSGEB iş planı, iş modeli ile ilgili inanılmaz güzel, böyle neredeyse bir, bir saatlik her hafta paylaştık. Herkes yapsın. Kimse danışmanlara bunu doldurtmasın. Zaten bunu kesinlikle danışmanlara falan doldurtmayın. Bu yüzdelik dilimden hemen çıkarsınız. Kendiniz doldurun. Danışmanlara doldurtmayın. Kurula siz gireceksiniz. Orada kilitlenirsiniz. İş planı doldurmakta sıkıntı yok. Sizden büyük profesyonel şeyler beklemiyorlar. Söylüyorum bakın. Bunları dinleyin. Bunların orantısında yüzdemiz daha da artacak. Alma yüzdemiz. Şimdi ne yapıyorsunuz? Ben şimdi buraya bir link koyuyorum. Bu KOSGEB iş planı ile ilgili. Kendiniz dolduruyorsunuz. Gerçekçi oluyorsunuz. Gerçekçi oluyorsunuz. Rakamlarınızı iyi belirliyorsunuz. Çayınızı alıyorsunuz. Bizim video serimizin ben oynatma listesini koyuyorum. Tek tek aramanıza da gerek kalmayacak. Ben direkt şu an oynatma listesini koydum buraya. Çayınızı alıyorsunuz. Bunu da burada dolduruyorsunuz. Siz hem kendiniz yorumluyorsunuz. Benim yorumlarımı görüyorsunuz. Her bölüm için ayrı video var. Her bölüm için. Siz de bu her bölüm için gelenleri kendi bölümünüzü doldururken izliyorsunuz. Dediğim gibi objektif, tarafsız, geleceğe dayanan, istihdam verilerinin bol olduğu bir iş planı dolduruyorsunuz. İşin sonucunda yaptık ya, doldurduk ya, bak bakın bu aşamaya kadar geldik. Yüzdemiz ne kadar çıkıyor biliyor musunuz? Yüzdemiz yüzde yetmiş, yüzde yetmiş beş. Biz dört yüz bin liraya almaya adım adım geldik. Şu an yüzde yetmiş, yüzde yetmiş beş, dört yüz bin lirayı alıyoruz. Çok yaklaştık. Diyeceksiniz ki ya burada bir uçurdun sen bizi, bir burada bir uçtuk. Neden? Burası en önemli kısım. Çünkü diyeceksiniz abi burada kurula gireceğim. Bakın hem interaktif yapıyor gibi olduk şu an. Ben kurula gireceğim. Kurul da var. Çok kritik. Elim ayağım tutar. Hiçbir şey olmaz. Burası, burayı kendin doldurdun ya. Bizle birlikte, sohbetimizle birlikte doldurdun ya. Kilit anahtarları aldın, cebine koydun. Kurulda size sorular buradan gelecek. KOSGEB iş planından. İş planı dışında bir şey sormuyorlar size. Zaten iş planınız yazılı olan, onlar için önemli olan da yazılı metin zaten. Yazılı metin biliyorsunuz her şeyde sözleşme gibi. Bu yazılı metin çok kıymetli. Bunu siz hazırladıktan sonra kurula giriyorsunuz. Bu kurulda yapmanız gereken de hani yüzde yetmiş, yüzde yetmiş beşe geldik ya abi kurula ne bırakıyorsun? Hani yüzdemiz nasıl yüzde yüzde tamamlayabilecek misin? Kurulda da yapman gereken zaten iş planı kendin doldurdun ya. Kendi doldurduk. Birlikte doldurduk videomuzla birlikte. Doldurdun ya. Yapman gereken kendinden emin.
Zaten bu formu kendi doldurduğu için sorulara cevap verebilen ve aynı şekilde sakın cevap verme o doldurduğun şekli. Orada doldurduğun bir e, dili daha çok karşı tarafın anlayabileceği yoruma açık şekilde anlat. Yani sohbetini yap. İşini de biliyorsun ya zaten. Bu işi biliyorsun. Senden iyi anlatan olmaz. Kendi işini. Ben kendi işimi benden iyi anlatan olmaz. Sen de öyle. Senin de kendi işini senden iyi anlatan olmaz. Orada verdiğin cevabın aynısını değil de bir benzerini yorumlayarak kendinden emin yeni bir şeyler de katabilirsin, ilave edebilirsin. Diyorum ya, aklına gelen bunları ekleyeyim. Aa, formu doldururken bu aklıma gelmemişti, bunu burada söyleyeyim. Çünkü sana orada kritik ya bu, bu bunu ne yapacaksın? Burada ne olacak? İşte gelecekte ne bekliyorsun gibi. Burada bu iş potansiyeli, bu makineyi burada niye kullanacaksın gibi sana sorular gelecek. Sen de bunları yorumlayarak rahat rahat kendinden emin bunu görmek istiyorlar. Bir de hani rahatlığın, bu işi bilmen, bu işi bir yere götürebileceğinin mesajını da verdiğin anda kuruldu arkadaşlar. Geldiğim seviyeyi söylüyorum. yüzde doksan, yüzde doksan beş bu ödemeyi alacaksınız. Yani şu an hiç altına yorum olarak şeye gelmeyin. Ya burada başka şeyler dönüyor. Hiçbir şey dönmüyor arkadaşlar. Hiçbir şey. Onlara inanmayın. Onlar kronik mutsuz. Onlar kronik mutsuzluğu böyle veba gibi yaymaya çalışıyorlar. Bu pandemi. Onların pandemisi. Yani yayıp herkesin ben alamıyorum onlar da almaz. Hiç öyle bir şey yok. Sen onu alamadıysan gidip başka niyetin vardı. İşini bilen, yüksek potansiyelli herkes alabilir. Biz bunu iki kere yaşadık. Bu çünkü tecrübeden, bu tecrübeyi anlatmaya çalışıyorum ben size. Kendimiz planlarımız doğrultusunda ilerledik. Bir kere kurula girdik, çıktık, bitti. Bu kadar. Sizin de yapmanız gereken bu. Rahat olmak. Yani vermiyorlar, etmiyorlar. Orada bir beklenti yok. Sizden yani merak etmeyin. Düşündüğünüz böyle komplo teorilerini başka yerlerde gerçekleştiriyorlar. Buradakileri yapılmaz. Burada zaten Avrupa Birliği'nden destekler geliyor. Bu desteğin bir an önce aktarılması, iyi projelere aktarılması gerekiyor. Zaten bu sistemi, bu raporlu, kayıtlı, Avrupa Birliği'ne sunulan bir cinsten bir durum bu. Yani siz şey yapmayın, böyle bir durum yok. Alamam, alamadım, alamıyorum, başka şeyler dönüyor. Hemen hiç yazma o yorumları. Yazanlar varsa da yani artık e, gereken cevabı alanlar gelsin. Burada bunu daha önce alanlar, şu an alan, bu videoyu izledikten sonra alan gerekli cevabı orada versin. Zaten diğer videolarımıza gelip güzel cevaplar verildi. Bizim sayemizde bizden rahatlayıp bizden görenler, onlardan çok mutlu oluyoruz. Zaten bizim burada ana amacımız, şu an bunu anlatmamda da bir kişinin hayatına dokunsam, bir kişi bu işi yapsa, o on kişiye iş imkanı sunsa bizden iyisi yok. Benim için önemli olan bu. Zaten yerlerde görüyoruz, geçen markette karşılaştık. Arkadaşlar söylüyor, videonun altına yorumlara geliyorlar. Bizi mutlu eden sebep bu yani. Hiç kronik olmazlara değil. Her şeyi oldurabilirsiniz, olur. Olmaz diyenler de gidip bizi zaten verecekler, bize para tarzında gidenlerdir büyük ihtimal. Siz uslubunuzla, Davranışınızla, hareketlerinizle bu işin ne kadar ileriye getireceğinizi anlatırsanız o KOSGEB desteği hesabınıza gelir ve sizin de işleriniz çok iyi seviyelere gider. Burada videomun sonuna gelelim. Zaten içerikler var. Şu an büyük ihtimal bilgiye, bütün bilgi kısmına şunu nasıl alırız? Canlı kurula giriş görüntüleri. Bunlar da var bize. Canlı kurula giriş görüntüleri de var. Onu da koymuşuzdur şu an. Hepsi var. Siz görün. Mümkün olduğunca bunun olabildiğini aktarmaya çalışıyoruz. Mücadelemiz bu yönde. Bunu alabileceğiniz yönünde. Umutsuzluğa hiçbir zaman kapılmayın. İnanın. İnananların zaferi çok yakındır. Bunu unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Kanalımıza abone olup diğer videolarımızı da izlemeyi ihmal etmeyin. Hepinizi canı gönülden selamlıyorum. Hoşça kalın.